Merhaba Leyhua, kanalıma hoş geldiniz. Bugün LE SSERAFIM'den Kim Chaewon'un direkt teaser gibi bir şeyini izleyeceğiz. Tanıtım gibi bir şeyini izleyeceğiz. Ee, direkt kendisi eskiden İzvan üyesiydi. Sakura ile beraber biliyorsunuz. Direkt geçelim, izleyelim. Diğer üç üyeyi de izledim istiyorsanız onlara falan da bakabilirsiniz. Kanalda mevcut. Ee, daha fazla HYBE ile ilgili <laughs> video istiyorsanız video beğenip yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Çünkü bu grup hakkında da herhangi bir içerik yok. Bunların haricinde kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Geçelim. Okay, what? Saç kesimine bayağı bayıldım önce. Tamam. Kız çok tatlı benziyor bu arada. Hem tatlı hem çekici bir havası var. Tamam. Peki. Bunları eskiden ne yerdik ha? Tamam, kendisi, kendi klonları. Kız güzel. Kız güzel. Tekrar baştan bir bakalım. Yaptığı şeyleri de görelim. Kızın yüzü hattı baya güzel ya. Kısa saç bilmiyorum. Önceden baktığımda profiline falan uzun saç halleri falan vardı. Kısa saç baya yakışıyormuş bu arada. Onu fark ettim şimdi bakınca. Yani bilmiyorum, grupta kısa saçlı erası illa olmuştur da ben denk gelmediğim için direkt onu görmüştüm. Tamam. Islak saç da baya güzel yakışıyor. Burada bayağı cool ve arada böyle tatlı egyoluklar falan yapıyor. Tatlılıklar da yapıyor. Burada bayağı bir rahat takılıyor yine. Havasını beğendim ya. Aurasını beğendim bu arada. Burada da çekici hareket. Peki. Nak nak nak. Tatlı bir havası var ya, beğendim. Boyu da normal. Güzel bir visual var yani. Böyle oyunculuk olarak falan şu an zaten biraz da oyunculuğu falan görmüş oluruz. Yani bu şekilde olunca çünkü aa, aurası falan olsun, davranışları olsun, bakışları falan olsun, verdiği hissiyat olsun, yüz ifadeleri falan olsun, bunlar direkt aslında ön plana çıkıyor ve onlara görüyorsun. Bence güzel, her türlü e, uyumu falan bana hissettirdi bu arada. Hem tatlı olabilecek hem de böyle çok çekici olabilecek birisine direkt yani gözümü büründürdü. Direkt yani oyunculuğuyla beraber tatlıya benziyor. Ya bakalım. Görüşmek üzere diyorum abi. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.